Herkese selamlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz Airchains Rollup kurulumu olacak efendim. Güzel bir Rollup kurulumu tamamlayacağız. Yeniden hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum atarsanız hem bizi mutlu etmiş olursunuz hem de bu videonun birçok insanın öne çıkmasına, onların da faydalanmasına vesile olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olduktan sonra çıkan zil butonuna tıklayıp tüm ederseniz de yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Eğer aklınızda bir soru kaldı, sormak istediğiniz buyurun sorun. Elimden geldiğince, bilgimin olduğunca cevaplamaya çalışayım. Video içerisinde kullanacağım bütün platformların, rehberlerin, sitelerin linki açıklama kısmında bulunuyor olacak. Oradaki linkler üzerinden direkt erişim sağlayabilirsiniz. Haydi başlayalım dostlarım. Bildiğiniz üzere önceden Airchains'in node'unu kurduk. Seçilenler oldu. Seçilmeyenler node'larını kapattı ya da farklı nodelere daldılar. Şu anda bir rollup kurulumu var ve bu rollup kurulumu üzerinden puan kazanabiliyoruz. Biz de bu rollup'ı kuracağız. Kurmak için ilk önce dostlarım detaylara bakalım birlikte. Şimdi kuracağımız rehber Kornet ekibinden Molla 202 Gökhan hocamıza ait. Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz. Ek olarak burada bir Oto TX gibi diğer içerikleri de eklediler. Bu yüzden Kornet ekibine, Kornet topluluğunda da buradan teşekkür ederiz. Gece boyu çalışıldı. Güzel bir iş ortaya çıkmış oldu. Dostlarım kuracağımız rollup için gereksinimlere bakıyoruz. Sistem gereksinimleri olarak 2 CPU, 4 GB üstü RAM ve 100 GB SSD üzeri bir alana ihtiyacımız bulunuyor. Ubuntu sürümü olarak da 22.04 bizim için kafi olacaktır. Hetzner üyeli olan dostlarımız CPX sunuculara bakabilir. Eğer Hetzner üyesi değilseniz ya da orada bir hesabınız yoksa Contabo üzerinden sunucu alımı gerçekleştirebilirsiniz. Çoğu dostumuz burada Cloud VPS 1'e kurdu, Cloud VPS 2'ye de kurdular. İstediğiniz sunucuya kurabilirsiniz. Lakin dediğim gibi minimum gereksinimleri karşılaması gerekiyor. Bu gereksinimleri karşılayan sunuculara kurulumunuzu sağlayabilirsiniz. Furkan, elimde ücretsiz bir sunucu var, kullanabiliyorum. Zamanı da var, kurayım mı? Kurabilirsin tabii ki. Ne kadar ucuz ya da ne kadar ucuza geliyorsa, ne kadar ücretsize geliyorsa bizim için o kadar iyi. Contobo'yu tercih edecek dostlarım için açıklama kısmında linki bulunuyor. Oradaki linkler üzerinden Cloud VPS 1 ya da Cloud VPS 2'yi alım gerçekleştirebilirsiniz. Lakin şu konuya bir daha değinmek istiyorum. Bazı dostlarımız burada unutuyor. Siz söylediniz ama ben Ubuntu 20'ye kurdum dostlarım. Sorun çıkabiliyor. Bu yüzden buraya geldiğinizde ya da gözden kaçabiliyor. Ubuntu 20.04'ü 22.04'e çekiyoruz. Böyle olmalı ki sunucularımızda kurulum yaparken hata çıkmasın. Kurulum yapacak dostlarımıza küçük bir uyarı efendim. Ben burada dostlarım sunucuma bağlantı uygulaması olarak Termius SSH kullanacağım. Termius bizim SSH bağlantısı yapmamızı sağlayan bir uygulama kendisi. Linki de açıklama kısmında bulunuyor. Tamamen ücretsiz. Sunucumuz hazır. Haydi başlayalım dostlarım. İlk önce gerekli kurulumlar bölümünden başlıyoruz. Burada güncellemeleri, paketleri indirmesini isteyeceğiz. Hemen sağ taraftan hepsini kopyalayalım. Sunucumuza gelelim. Sağ tıkımız ile yapıştıralım. Enter tuşuna basalım ve bizden indirmelerini isteyelim. Dostlarım bu indirmeler tamamen sunucunuzun hızına, okuma, yazma, SSD'sine göre her şey değişebiliyor. Uzun da sürebiliyor, kısa da sürebiliyor. Lakin genelde tüm sunucularda maksimum 2 ila 3 dakika arasında devam eder dostlarım. Haberiniz olsun.
Ek olarak dostlarım bir konuda da uyarmak isterim. Bazen dostlarımız da bu paketleri inerken kernel update adında bir update çıkıyor ve ekran pespembe oluyor. Bu kısımda OK'ye basıyorsunuz, yani klavyenizden enter'lıyorsunuz. Sonra dosya seçmenizi isteyecek. Yine enter tuşuna basıp OK diyebilirsiniz. Bununla birlikte kernel update'i geçmiş oluyorsunuz. Bu tabii ki değişebiliyor. Bazı dostlarımız hiç çıkmıyor. Mesela bende hiç çıkmıyor. Lakin bazı dostlarımız Contabo kullanırken bu hatalarla karşılıyor. Daha doğrusu hata değil, bir update ile karşılaşıyor. Bunda yapacağınız işlem budur. Enter'layın, bir daha enter'layın ve kernel update'i geçmiş olursunuz. Sonrasında bir alttaki komutumuza geliyoruz. Ufw allow 16545 portuna bir onay verelim. Bizden kuralları güncellemesini isteyelim. Burada kuralları güncelledim, okeydir diyor. O zaman bir alt kısım olan Go kurulumuna geçebiliriz. Go kurulumunun hemen sağındaki toplu kopyalamaya tıkladık. Sunucumuza geldik, yapıştırıyoruz ve yeniden enter'lıyoruz. Go kurulumu dostlarım genelde çok kısa sürer, hızlı bir şekilde bizim için de indirmiş bulundu. Bundan sonra EVM Station'ın dosyalarını indirmesini isteyelim. Kopyala butonuna tıkladık. Sunucumuza geldik. Yapıştır butonuna tıklıyoruz. Onaylıyoruz ve bize dosyaları indirmesini istedik. O da bizim için hızlıca indirdi. Sonrasında bir alt kısma geçiyoruz. Buradan yine komutumuzu kopyaladık. Panelimize geldik. Daha doğrusu terminalimize geldik. Sağ tıkımızı yaptık. Enter'lıyoruz. Buradan da işlemleri halletmesini istiyoruz. Dosyaları indirdik. Şimdi bu dosyaların içine girelim ve ondan sonraki işlemleri beraber halledelim. Geldik dostlarım. Buradan komutumuzu kopyalıyoruz. EVM Station dosyasının içine giriyoruz. Kodumuzu yapıştırıyoruz. Onayladık ve artık bu dosyanın içerisindeyiz. Sonrasında bu komutumuzu aldık. Yapıştırıyoruz. Onaylıyoruz. Burada dostlarım bizim için bir indirmeler yapıyor. Bu tamamen yine sunucunuzun hızına, özelliğine göre tamamen değişebilir. Genelde 3-4 dakika sürebiliyor. Haberiniz olsun efendim. Ben bazen dostlarım videolar uzamasın diye kesme bölme yapıyorum. Bu yüzden bazı yerler sizde farklı gözükebilir. Ben de bir anda ekran atlıyor olabilir. Haberiniz olsun. İndirme bittiğinde yine sizin önünüze komut yazma yeri gelmesi lazım. Mesela şu an geldi. Demek ki bu işlemi bitirdi anlamına geliyor. Şimdi dostlarım nano komutuyla dosyanın içine girelim. Düzenlememiz gerekenleri beraber düzenleyelim. Komutumuzu aldık. Şuradaki komutumuz, ilk bu komutumuz kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Dosyanın içine girdik. Şimdi burada chain ID'nin arasını düzenlememiz gerekiyor. Burada nasıl buraya gelebiliriz? Şimdi benim mouse'umun yerini görüyorsunuz. Bakın yukarıda direkt turuncu olarak yanıyor. Buradaki imlecimizi klavyemizdeki yön tuşlarıyla yönlendirebiliyoruz. Ateş ve su oynadıysanız tuşlarıyla yönlendirme yapabiliyorsunuz. Hemen aşağı tuşuna bastım. Sonra sağa doğru geldim. Geldim, geldim, geldim. Sondaki tırnağın üzerinde bizim imlecimiz duracak ki solundakileri silebilsin. Tam imlecimiz bunun üzerindeyken klavyeden backspace tuşu ile arasını temizliyorum. İki tırnak arası tertemiz olmalı. Şöyle geldik, tertemiz yapmış bulunduk. Şimdi bize bir tane ağ ismi lazım. Ben şuraya geri geldim terminalime. Uzman alttan tire 1 2 3 4 bir tane kısa çizgi 1 yazıp onaylıyorum. Şimdi yapmamız gerekenler neler? CTRL X, CTRL'ye ve Enter tuşuna basıp buradaki onaylamamızı sağlıyoruz. Burada chain ID'mizi değiştirdik. Onaylamış bulunduk. Geldik dostlarım diğer komutumuza. Bu komutumuzdan sonra bize bir key verecek. Bu key'leri kaydetmemiz gerekiyor. Haberiniz olsun. Çoğu dostumuz önceki nodelerde de sorun yaşadığı için buraya bir parantez açmak istiyorum. Dostlarım sizin key'iniz bakın important'ın altında burada teker teker kelimeler var ya. Aslında evet bunlar bizim cüzdan kelimelerimiz. Lütfen bunları kaydedin. WhatsApp'tır, Messenger'dır artık kime atıyorsanız kendinizde bulundurun, USB'ye kaydedin. Ama lütfen bulunsun. Bazı dostlarımız sunucusunu silme yapabiliyor. Bir anda gidebiliyor. Sunucuda sıkıntı çıkabiliyor. Direkt reset atmak gerekiyor. Bu tarz durumlarda bu kelimelere ulaşamıyorsanız gitti demektir. Yani o cüzdana erişiminiz kayboluyor demektir. Lütfen güzelce bir yere kaydedeceğiz. Zaten ben de birazdan komutu gireceğim. Birlikte göreceğiz. Lakin dediğim gibi uyarımı vereyim. Buradaki kelimeler kayıtlı kalsın. Haydi o zaman bir de benim keyleri görelim. Lakin siz sansürlü göreceksiniz. Ben de şu an kurulum yapıyor olacağım. Şimdi dostlarım komutumuzu sağ tık ile yapıştırdık. Enter tuşuna bastık. Burada bekliyoruz efendim. Komutumuzu işlesin. Bize kelimelerimizi public key'imize kadar her şeyi versin. Biraz bekliyor olabilirsiniz dostlarım. Yani ben de şu an bekliyorum. Belki 3-4 dakika sürebilir, 2 dakika da sürebilir. Önceki ilk defa kurduğumda benim 2-3 dakika bekletmişti bu aşamanın tamamlanması. Ve dostlarım geldik ekranımıza. Şimdi siz bu ekranda belli bir kısmı simsiyah görüyor olacaksınız. Orada da benim keylerim yazıyor. Sizin de kaydetmeniz gerekecek olan kelimeleriniz orada yazıyor olacak efendim. Lütfen bu kelimeleri dediğim gibi kaydedin. Toplu kaydetmek isterseniz, public key'inize kadar kaydetmek isterseniz bakın şu an mouse'umun imlecini görüyorsunuz. Burada tam sağında kelimeler var. Buradan yukarı adrese kadar kaydedin. Adresiniz, name'i, public key kadar her şey dursun. Bunu lütfen kaydediyorsunuz efendim. Bir yerde kayıtlı dursun. Ben bundan sonra bir clear komutu kullanacağım. Clear komutu neye yarar? Ekranı tertemiz yapmaya yarar. Ben video içerisinde bir daha key'im burada gözükmesin diye clear komutunu gireceğim. Bundan sonra işlemlerime yine sizinle beraber devam edeceğim. Sizin clear komutu kullanmanıza gerek yok. Lakin ben de ekran temizlenince bazı dostlarım soruyor. Senden niye ekran beyaz oldu diye ya da temizlendi diye. Haberiniz olsun. Clear komutunu gireceğim. Tamamdır dostlarım, komutunu girdim. Ekranım tertemiz olmuş bulundu. Geçelim diğer işlemlere. Bundan sonra yapacağımız işlem port ayarları olacak. Hemen geldik. Buradakileri kopyala kopyalaya gidebiliriz. Kopyalama butonuna tıkladık. Geldik sağ tıkımızla yapıştırdık. Onaylamış bulunduk. Sonrasında portumuzu kopyalıyoruz. Bir geldik yapıştırdık, onaylıyoruz. Bir altındakine geçiyoruz. Yine kopyaladık, yapıştırdık, onayladık. Buradan da dostlarım port işlemlerimizi halletmiş bulunduk efendim. Buradan bir de cüzdanımızın private key'ini alabiliyoruz. İsterseniz yine buradaki komutları girebilirsiniz. Lakin biz zaten EVM Station dosyasının içerisindeyiz. Şöyle göstereyim. Direkt şu komutu kullandığımızda bize key'imizi vermiş bulunacak. Komutumuzu aldık. Sunucumuza geliyoruz. Yapıştırıyoruz. Bundan sonra yine key'im olacaktır. Muhtemelen ben sansür atarım. Yapıştırıp onayladım. Tamamdır dostlarım, artık burada benim de private key'im gözüküyor. Buradaki private key'inizi de yine bir WhatsApp'tır, Messenger'dır, bir TST'dir, USB'dir, artık ki nereye atıyorsanız orada bulunsun efendim. Ben de kaydedeceğim ve yeniden clear komutunu kullanacağım ki ekran tertemiz olsun. Buradaki private key'inizi de kaydedin.
Tamamdır dostlarım, alt kısma geçebiliriz artık. Buradan değiştirmemiz gerekenler var. Bir tane not defteri açalım. Not defterimizi açtık. Şuradan geliyoruz. Kopyalama butonuna tıkladık. Buraya geldik. Şimdi burada değiştireceğimiz bölüm Chain ID kısmı olacak. Chain ID kısmına yukarıda belirlediğimiz A ismini yazmış bulunacağım. Ne yapmıştım ben? Uzman alttan çizgi 1 2 3 4 S çizgi 1 yazacağım. Bunun hepsini kopyalayacağım. Hepsini topluca kopyalamış bulundum. Şimdi geldim sunucuma. Yapıştırıyorum. Onaylamış bulundum. Geldim buradakileri toplu kopyalama butonuna tıkladım. Sunucuma geliyorum. Yapıştırdım. Onaylamış bulundum. Dosya oluşturmuş bulundu. Bundan sonra komutlarımızı görüntüleyelim. Geldik hemen. Yapıştırıyoruz. Bakıyoruz işlemlerimiz güzel mi? Doğru mu gidiyor? Herhangi bir exit kod hatasıyla karşılaşmadık. Tertemiz bir şekilde ilerlemiş bulunuyoruz. Burada bir uyarı daha yapmak istiyorum. Biz tabii kullanırken herhangi bir şey yapmadık. Lakin burada küçük harfler önemli diyor. Yine burada ağ adınızı yazarken küçük yazmaya özen gösterin. Yoksa sıkıntılar çıkartabiliyor. Ben de bu yüzden uzmanı küçük yazdım. Şimdi geçelim altta bir Avail kurulumu yapacağız. Bu işin içinde bir de Avail dahil oluyor. Bu kurulumu birlikte yapalım. Loglardan çıkmak için dostlarım CTRL'ye basılı tutup C yapıp çıkabiliriz efendim. Buradaki repoya erişin diyor. Ben direkt yan sayfada açtım. Buradaki repodan kurulumlarımızı da yapmış bulunalım. Herhangi bir update için buradaki işlemleri halledelim. Direkt kopyalama butonuna tıklıyoruz. Yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Onaylamasını istedik. Burada yine update'lere bakıyor. Dosyaları okuyor. Her şey okeyse zaten bize direkt erişim sağlayacak. Continue yapmak istiyor musun diyor. Onayla diyorum. Burada update vesaire varsa ya da diğer indirecekleri varsa işlemlerini bizim için halletmesini istiyoruz. Tamamdır dostlarım, bu kısmı geçmiş olduk. Şimdi Light Client'i yükleyelim. Direkt buradan toplu kopyalamayı açtık. Geliyoruz. Yapıştırıyoruz. Buradan da indirmeleri yapmasını istiyoruz. Burada Avail Lite'ı da indirmiş bulundu. Sonrasında buradaki sağdaki yine toplu kopyalamaya tıklayalım. Yapıştırıyoruz. Onaylıyoruz. Okeyledik. Ardından yine alttaki komutu kopyalayıp yapıştırma işlemini sağlayacağız. Bunu da halletmiş bulunduk efendim. Servis dosyası oluşturma bölümüne geliyoruz. Düzenleyeceğimiz bir herhangi bir şey bırakılmamış. Okeyliyorum. Toplu kopyaladım. Yapıştırdım. Onaylamış bulundum. Bir alt kısma geçiyoruz. Buradan geldik, kopyaladık. Buraya geliyoruz. Yapıştırdık. Tamamdır. Buraya geldik yine. Enable'ımızı verelim. Onayladık. Okeydir. Buradan dostlarım hemen şöyle kopyalıyoruz. Geri geldik. Bunu da yapıştırdık. Burada bize loglarımız gözükecek. Hemen burada gözükmüşken kendimiz bir kontrolü sağlayalım. Burada dostlarım bizim için önemli olan gözüküyor. Avail SSH58. Şurada bir CTRL C yapalım. Loglardan bizim için çıkmasını isteyelim. Buradan dostlarım loglardan çıktık. Mouse'umuzun scroll butonu ile yukarı çıkıyoruz. Burada adreslerimiz gözüküyor. Yine buradaki adresimizi ve public key'imizi kopyalayalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Mouse'umuzun imleciyle geldik. Kopyalıyoruz. Şöyle seçeceğimiz yere kadar getirdik. Üstüne tıkladık. Artık bu kopyalanmış sayılıyor. Buradaki adresimizle public key'imizi de bir yere kaydedelim. Eğer derseniz ki ben bunu yapmaya çalıştım lakin ben daha kaydedemem, hızlıca loglar aktı ve ben bunu göremedim. Yapacağınız işlem basit. Yeniden buradan restart yapıyorsunuz dostlarım. Yine logları gösterecek. O ara kopyalama yapabilirsiniz. Göremediğiniz zaman restart atmanız yeterli.
Sonrasında gideceğiz. Buradan kelimelerimizi alacağız ve cüzdanı importlama yapacağız. İlk önce şuradaki kodumuzu alalım. Bu komutumuzu yapıştırdığımızda bize cüzdan kelimelerimizi verecek. Ben yine sansür atıyor olabilirim. Haberiniz olsun. Kodumu geldim, yapıştırdım. Enter tuşuna basıyorum. Tamamdır dostlarım. Burada da benim kelimelerim gözüküyor. Ben belli kısımları sansürlemiş olabilirim. Buradan yine kelimelerinizi alacaksınız. Buradaki sizin cüzdan kelimeleriniz olacak. Daha demin kaydettiğimiz cüzdan adresi işte buradaki adresin, yani bu kelimelerin sonucu efendim. Bu kelimelerin bağlı olduğu adres olacak. Bakın şurada görüyorsunuz. Buna da bir uyarı çekmek isterim. Bazı dostlarımız sadece mouse'umun imlecini görüyorsunuz. Şuradan şuraya kadar almış. Lakin terminalde diyor ki burada bakın, burada bir işaret var. Bunun daha devamı da var diyor. Burayı nasıl kopyalarsın? Burayı nasıl bulursun? Yine klavyendeki yön işaretleriyle geliyorsun. Sağa doğru çekiyorsun ve sağ tarafı da gittiğinde oradaki kelimeleri de göreceksin. O kelimeleri de toplu kopyalamak lazım. Lütfen kaydedin. Bazı dostlarımız kopyalamıyor. Sıkıntı çıkabilir. Lütfen böyle hatalara düşmeyelim güzel dostlarım. Geliyorsunuz buradan kopyaladınız. Tertemiz kaydedin. Güzel bir şekilde kayıtlı dursun. Buradan da dostlarım çıkmak için CTRL X yapmanız yeterli. Hoppa. Bizi direkt dostlarım ana dizine yollamış bulunacak. Sonra burada yapacağımız işlemler neler? Bunlara bakalım. Şimdi burada açtık. Avail Block Explorer'ımız gözüküyor. Buraya gitmiş olduk. Şunu kapatalım. Access'e izin veriyorum. Burada benim kullandığım halihazırda olan cüzdanlarım gözüküyor. Buraya erişmek için bir tane Polkadot JS cüzdanına ihtiyacınız var. Burada görüyorsunuz benim cüzdanlarım bulunuyor. Sizde şimdi kelimeler verildi ya, bunu bizim içeri importlamamız lazım. Ne yapıyoruz? Cüzdanı indirdiniz, hemen sağda artı butonu Existing Account Preset diyor. Buradakini alıyoruz. Buraya dostlarım kelimelerimizi yapıştırıyoruz. Ondan sonra onaylayıp devam edeceğiz. Tamamdır dostlarım, cüzdanımı artık ekledim. Uzman cüzdanı olarak ekledim. Burada benim adresim gözüküyor. Şimdi dostlarım bir tane kontrol sağlayalım. Benim adresim buydu. 5EFX, yani daha demin bizim Avail'i çalıştırdığımızda public key ile kopyaladığımız adres buydu. 5EFX olarak gözüküyordu. Sayfayı yeniledik. Burada 5EFX yani benim cüzdanım buraya gelmiş oldu. Cüzdan kelimelerime cüzdan adresim uyuşuyor. Burada okeyiz. Şimdi burada yapacak işlemlerimiz var. Bir de bunlara bakalım. İlk önce bize Gökhan Hoca bir cd komutunu çek, ana dizine dön demiş. Zaten ana dizindeyiz ama bir daha ana dizine dönelim. Not defterini aç dostum demiş. Buradan geldik, kopyaladık. Not defterimize yapıştırıyoruz. Düzenleyeceklerimizi gerçekleştirelim. Şimdi daha demin bizim çalıştırdığımız, yani şurada biraz yukarı çıkabilirsem muhtemelen görürüz. Burada public key'ini al diyor. Şöyle public key'imi geri aldım. Siz direkt kopyaladığınızdan da yapıştırabilirsiniz. Başına 0x koy diyor. Şurayı sildim. 0x yaptım. Yapıştır dedim. Buradaki işlemimi halletmiş bulundum. Moniker adı ne olsun diyor. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben rpc.com olarak bıraktım. Başka düzenlememiz gereken yer varmış. Bunlara bakalım. Farklı bir şey görükmüyor dostlarım. Buranın hepsini kopyalıyoruz. Baştan sona alalım.
En sona gittik, kopyaladık. Sunucumuza geldik. Şöyle yapıştır dedik direkt. Buradan Drag Installation Successful dedi. Teşekkür ediyoruz. Şimdi dostlarım, Air'i kuruyoruz ya. Air'in de bir tane cüzdanı var. Bizim bu cüzdana ihtiyacımız var. Kendimize cüzdan oluşturacağız. Bu komutla beraber. Komutu aldık. Bir not defteri açtık. Şöyle aşağı indirelim. Ben buraya cüzdan adımı ne koymak istiyorum? Ben burada cüzdan adımı uzman W koymak istiyorum. Ben karışmasın diye dostlarım sonra wallet'ın simgesi olarak uzman W koyarım. Geldim, kopyaladım. Sunucuma girdim. Yapıştırıyorum. Bundan sonra yine keylerim gözükecek. Ben yine sansür uygulayacağım. Bıktık sansürden ama gizlememiz gerekiyor. Geldik, yapıştırdık. Burada dostlarım benim şimdi kelimelerim gözüküyor. Mnemonik kısmını ben tamamen gizlemişimdir. Burada bakın adresim hepsini kaydediyor. Bak hepsini. Uzmanladığın, ne kurduğun, nerede cüzdanın gelişiyor. Burada JSON dosyası olarak göstermiş. Her şeyi kaydet güzel dostum diyor. Buranın hepsini toplu kopyalayın, kaydedin. Ben bunun sonunda yine clear komutunu kullanacağım. Ekran tertemiz olacak. Lakin siz yapmayın. Kaydettiğinizden emin olun. Lütfen dostlarım kaydedin. Şimdi bu dost bize cüzdan oluşturdu. Her şeyi temizledik lakin cüzdanın içi bomboş. Gidip bu cüzdana bir tane faucet almamız gerekiyor. Onu da gelin beraber alalım. Geldik dostlarım buradan faucet kanalına. Bazı dostlarımız diyor ki bana ben faucet kanalını göremiyorum. Sizdeki gibi çıkmıyor. Bunun triği nedir? Arama kısmına geldin. Faucet yazı verdim. Bak şu kullanıcıdan diyor. Bu kullanıcıya tıkladın. İsmi gözüküyor burada. Buna tıklayın. Size buradaki sayfayı iletecek. Buradan gelip faucetinizi alabilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Geldik chatimize. Dolar işareti, faucet. Bundan sonra bize Air ile başlayan cüzdanımız, daha demin gördüğünüz toplu kopyalayın dediğim yerde Air adresimiz yazıyordu. Ben de hemen kendi adresimi buldum. Adresimi buldum dostlarım. Faucet, dolar faucet boşluk bıraktık. Adresimizi yazdık. Enter'ladık. Botumuza gönderdik. Benim için biraz bekle diyor. Sonra adresimize token'ı yollayacak. Bekliyoruz. Ve burada da gözüküyor. Diyor ki adresine tokenlarını yolladım. Hayırlı uğurlu olsun dostlarım. Yollandıktan sonra bir 2-3 dakika bekleyin. Ondan sonra işlemlerimizi halledelim. 2-3 dakika dediğime bakmayın. 15-20 saniye mecazen söylüyorum. Sonrasında prover'ımızı başlatalım diyor. Geldik. Kopyaladık komutumuzu. Yapıştırıyoruz. Bekliyoruz efendim. Buradan işlemleri halletmesini bekleyeceğiz. Prover'ımız güzel bir şekilde diyor ki bize onayını verdi. Key'ini, verification key'ini güzelce hallettik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buradan Junction istasyon oluşturalım demiş. Burada işlemlerimizi bir halledelim. Kontrol edelim. Nano komutu ile yine bir dosyanın içine girmemizi istemiş. Geldik. Terminalimize yapıştırdık. Buraya geliyoruz. Bizim dostlarım bulmamız gereken yer P2P bölümü. Buradaki node ID'yi kopyalamamız, bulmamız gerekiyor. Zaten dostlarım hemen aşağıdaymış. Junction kısmının altında P2P. Buradan geldim, bir node ID'mi direkt hepsini kopyalayayım ben. Mouse'umun imleciyle seçtim. Üstüne geri tıkladım. Benim için okeydir. Kopyalamış bulundum. Bir CTRL-X yapalım. Geri dosyadan çıkalım. Sonrasında gelelim şuraya node ID'mizi bırakalım. Altta düzenlememiz gerekenleri yapalım. Buraya geldik. Buradaki komutumuzu kopyalıyoruz. Yine bunu bizim not defterine yapıştırdık. Düzenlememiz gerekenleri yapalım. Burada cüzdan adını yaz kısmına daha demin yazdığımız cüzdan ismini yazıyoruz. Uzman W yazmıştık. Cüzdan adresini yaz kısmına diyor. Buraya Air adresini bırakmamızı istiyor. Cüzdan adını yaz. Tribes'tan hemen geri daha demin Discord'dan da adamın faucet aldığım yere gidiyorum. Adresimi şuradan hızlıca kopyalayayım. Kopyaladım. Cüzdan adresi yaz kısmını sildim. Yapıştırdım.
Sonraki işlemimize bakalım. Buraya dostlarım şöyle geldik. En sonda olması lazım. Evet. Buraya sunucu IP'miz, sonra da node ID'miz gerekiyor. Şuradan node ID'min içeriğini kopyalıyorum. Burası bizim node ID'miz. Kopyaladık. En sona çektik. Node ID yaz kısmına bunu yapıştırdık. Ardından da buraya sunucu IP'mizi yapıştırıyoruz. Tamamdır dostlarım, ben de buradaki işlemi halletmiş bulundum. Sonuna buraya IP'mi yazdım. En başından en sonuna yine şöyle geldik. Kaptır kaptır gidiyoruz. Kopyalamış bulunduk. Sunucumuza girelim. Onaylıyoruz. İnşallah hata çıkmaz diyoruz ve işlemlerin gelmesini bekliyoruz. Burada loglarımızın akması lazım. Aynı şuradaki gibi olacak dostlarım. Successful successful gitmemiz lazım. Umarız hata vermez. Track adres diyor. İçeride şu kadar paran var diyor ve tertemiz dostlarım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Burada dostlarım ben muhtemelen yine bir yerleri sansürlemişimdir. Privkey, ID vesaire var. Ne olur ne olmaz diye ben buraları da sansürlerim. Siz burayı yine kaydedin dostlarım. Oluşturduğunuz dosyanın içinde bir yerde de bulunsun. Track komutundan Create Station kısmından sonra benim priv ID'm şuydu buydu diye hata yaşamayın. Buradaki ID'lerinizin hepsini topluca kopyalayın. Gelelim dostlarım diğer işlemlere, bir screen komutumuz ile girelim. Screen'imize bakalım. Screen açmış bulunduk. Eğer sizde screen açmaz ise dostlarım apt install screen yazıp enter yazıp, ben komutun yine açıklama kısmına bırakırım screen indirme kodunu. O komutu girerek screen açabilirsiniz. Bazı dostlarımız hata alıyor. Mesela ben de şu an screen açtım. Direkt yeni bir screen açtı. Herhangi bir hata vermedi. Sonrasında geldik, komutumuzu aldık. Geliyoruz Termius'umuza, yapıştırıyoruz, track start dedik. Bekliyoruz şimdi. Şöyle bakalım nasıl bir ekran görmemiz gerekiyormuş. Successful'u, portlarımız her şey okeyse devam edebilirsin diyor. Şimdi Node ID'den sonra geleceklere bakıyoruz. Successful diyor. Node çalıştıktan sonra görünce CTRL AD ile çıkabilirsiniz diyor. Geldik sunucumuza, CTRL A D yaptığımızda bizim screen'den çıkmış olduk. Zaten şuradan çıkmış bulundun diyor. Burada da Gökhan Hoca bizim için demiş ki zaten çalışıyorsa, işlem yapıyorsa durdurmayın. Hata verirse ya da işlemi bitirip beklemedeyse CTRL C ile durdurup servis yapın diyor. Yani bu ekrana geldiniz, durdu, hata verdi, sorunlar çıktı, servis ile başlatabilirsiniz diyor. Durursa, işlem yaparsa dostlarım kontrol edin. Bunda nasıl kontrol edebilirsin? Şöyle yazdık hemen. Screen eksi ls yazdık. Bir ekranlarımızı görelim. Burada benim ETM screen'im gözüküyor. Screen boşluk eksi r, buradan screen adımız ETM girdim. Şu an benim herhangi bir hatam gözükmüyor. Herhangi bir sorun vesaire yok. Tabi durursa, beklemediyse, hata verirse demiş kendisi. Ondan sonraki işlemler olursa dostlarım buradakini yapabilirsiniz. Bunu da yapması kolay. Geldiniz, screen üzerinde açmanıza gerek yok demiş. Direkt buradan geldiniz, servis dosyasını kopyaladınız, yapıştırıp onayladınız. Ardından buradakileri toplu kopyaladınız. Loglarınızı buradan görüntüleyebilirsiniz demiş. Bu tabi dostlarım buradan logları vesaire görüntülemek için yani bu işlemi yapıp görüntüleyebilirsiniz. Burada diyor ki points kısmına gelip sunucunuzu vesaire görebilirsiniz diyor. Puan kazanmak zaman alabiliyor demiş kendisi.
Şimdi Leaf Wallet gerekiyor bize. Burada da yapacağımız işlem bizim Airchains cüzdanımızı buraya aktarmak olacak. Geldim, ben direkt normal Leaf Wallet kullanıyordum zaten. Yapıştırıyorum. Unlock Wallet dedim. Muhtemelen şifreyi yanlış girdim. Bir daha yazdım ve burada gözükmüş bulundu. Hali hazırda cüzdanınız varsa dostlarım buradan Import Using Recovery Phrase, yani benim kelimelerim ile cüzdanımı import et diyoruz. Burada Air üzerinde oluşturduğumuz cüzdanın kelimelerin hepsini yapıştırıp onaylayacağız. Tamamdır dostlarım, ben de cüzdanımı import ettim. Şöyle bir tamamen siteden çıkayım. Önceki cüzdanım bulunuyormuş. Sayfayı yeniledim. Connect Wallet diyorum. Web Wallet'ta bağlanıyorsun diyor. Air 15 vermiş. Üçüncü wallet'ım da ismi. Bunu yapmış olduk. Burada görüyoruz ve diyor ki Station Created. Senin cüzdan gelmiş buraya diyor. Senin makine çalışıyor diyor. Buraya geldik. Burada görebiliyoruz. Diyor ki 100 puanı şu an beklemede. Bekleyeceğiz. Bazı dostlarımız çok hızlı alıyor 100 puanı. Bazı dostlarımız çok bekleyebiliyor. Elimizde olan budur. Yani burada biz aktif olarak görünüyoruz. Şimdi bir de diğer işlemlere bakalım. Yani Gökhan Hoca demişti zaten kendisi. Puanların gelmesi uzun sürebiliyor. Geldik dostlarım buradan AutoTX kısmına. AutoTX kısmını direkt Airchains'in dosyasının içinde bulabilirsiniz. Buradaki işlemleri beraber halledelim. Teker teker komutları kopyalaya kopyalaya gidelim. Yapıştırdık. Burada işlemlerini halletsin. Her şey okey diyor. Bu komutumuzu aldık. Yapıştırıyoruz. Onayladık. Burada da her şey okey diyor. Üçüncü komutumuza geçtik. Yapıştırıyoruz. Onayladık. Burada indirmeleri yapmasını istiyoruz. Ben yine dostlarım burada kısaltmalar yapabilirim derken bitirdi. Hızlı olmuş oldu. Güzel oldu. Dördüncü komutumuza geldik. Kopyaladık. Yapıştırıyoruz. Onayladık. Burada işlemleri halletmesini isteyelim. Biz 4'ü yaparken 5'in de komutunu, npm komutunu kopyalayalım. Kopyaladık. Geri sunucumuza dönelim. Biz zaten yapısı işlemlerini halletmiş oluyor. Npm'i de girmiş olduk. Sonrasında npm install kodunu giriyoruz. Yapıştırdık. Buradan işlemleri halletmesini bekliyoruz efendim. Tamamdır. Aşağısındaki komutumuza geçelim. Buradan yine install komutu olana geliyoruz. Yapıştır diyoruz. Buradan işlemleri yapmasını istiyoruz. Bunları isterken de buradan komutumuzu kopyalayacağız. Şu anlık dostlarım yine indirmesini bekliyoruz. Şu an işlemleri halletmesini bekleyeceğiz. Buradaki bittiğinde yine bizim komut yazma satırımızın gelmesini bekliyoruz. Tamamdır dostlarım, buradaki işlemini de halletmiş bulundu. Şimdi burada Gökhan Hoca core yazdığı için kendisi core olarak bir JS dosyası oluşturmamızı istemiş. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben direkt yine rehberden kullanacağım. Yapıştırdım, onayladım ve dosya içine JS dosyasının içine girmiş bulunduk. Sonra buranın hepsini kopyalıyoruz. Mouse'umuzun sağ tıkıyla yapıştırdık. Ctrl-X, Ctrl-Y, Enter diyoruz ve dosyayı kaydediyoruz direkt. Şimdi dostlarım bundan sonraki işlemlerimiz için bize bir tane diyor ki cüzdan adresi miktarı kaç saniyede bir TX açımı sorulacak diyor. Gerekli bilgileri girince TX kasmaya başlar. Saniye az girmeyin. 30-50 yapın. Çok sık işlem atarsa prof hatası olabilir diyor. Saniyeyi beraber düzenleriz. Bunları yapmak için screen için TX açalım, öyle başlatalım demiş. İlk önce bizim bunları yapabilmemiz için buradan yani yapacağımız, dolduracağımız mesela bize adresler soracak. Buradan dostlarım bu adresleri almamız gerekiyor. Bu adresleri alalım. Şimdi bu komutumuzu aldık. Yapıştırıyoruz.
Bize diyor ki senin adres bu. Bu adresini kopyala diyor. Adresimizi şöyle bir tane not defterine yapıştıralım. Ben hatta şuranın hepsini tamamını kopyalayayım. Sonrasında not defterimde öncekilerin altına bir tane açtım. Adresimi aldım. Cüzdan adını öğrendik. Private key alalım. Kodu girin. Yes deyin diyor. Buradan dostlarım private key'inizi alıyorsunuz. Ben yine sansür atacağımdır muhtemelen. Burada değiştirmemiz gereken herhangi bir şey var mıymış? Varmış. Hemen yapıştırmayalım. Hemen geldik. Burada yapacağımız station'ın ismini MyKey olarak eklemiş. Buraya MyKey olarak yazıyoruz. Bir kopyaladık. Bir sunucumuza geldik. Yapıştırıyoruz. Buradan onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum diyorum. Ve bana buradan private key'ini verdi. Siz burayı yine simsiyah görüyorsunuz efendim. Buradaki private key'ini de bir yere kaydedin. Not defterini açın efendim. Buradaki key bizim için şu an önemli. Şimdi dostlarım bir tane screen açalım. Screen şuradaki komutu alalım. Kopyaladık. Sonra gelelim sunucumuza. Yine bir farklı bir screen içine giriyoruz. Bunlardan önce bir de dostlarım Avail faucetimize bir tane token isteğinde bulunalım. Faucet'i de bulunduralım. Geldik cüzdanımıza. Şu an zaten burada gözüküyordu. Explorer'ımıza çıktı. Kopyaladık. Buradan copy dedik. Burada adres bıraktık. Sonrasında Get Avail butonuna tıklıyoruz. Buraya da Tuning alanında Avail göndermesini istiyoruz. Claim successful diyor. 1-2 dakika bekle diyor. Gelmesi küçük bir sürebilir demiş kendisi bize. Sayfayı yeniledik. Avail'imizin yani Tuning ağında Avail'imizin gelmesini de buraya bekliyoruz. Tamamdır dostlarım, buraya da bizim Avail'imiz gelmiş oldu. Sonraki işlemlere geçelim. Geldik buraya. Kodumuzu kopyaladık. Yapıştırıyoruz. Sonrasında yine private anahtarımızı istiyor. Göndermek istediğiniz cüzdan adresini girin diyor. Herhangi bir cüzdan adresi giriyorum. Herhangi bir cüzdan adresi girdim. Sonrasında göndermek istediğim miktar 0.01 diyorum. Hatta şöyle 3 sıfırlı 4 yapalım misal. Kaç saniyede 1 diyor. 89 90 olsun. Buradan dostlarım işlemlerin akmasını biraz bekleyeceğiz. Buradan buradaki işlemler gibi transaction successful olarak işlemlerin gitmesini bekleyeceğiz. Tamamdır dostlarım, artık her şey okey. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şuraya kopyalayalım. Geri bir screenlerimize girelim. TX'lerimiz çok şükür tertemiz çalışıyor. CTRL AD yaptık. Bir de EVM tarafını kontrol edelim. Komutumuzu kopyaladık. Ve burada da işlemlerimizin teker teker aktığını, Verified'ın, Transaction'dan olduğunu her şeyi görüyoruz. Ne mutlu bize diyelim dostlarım. Gerçekten tertemiz, sorunsuz olması bizi mutlu etti. Umarım sizin de sorunsuz olur. Elimden geldiğince tertemiz, sade anlatmaya çalıştım. Bazı yerlerde çok bekleyebiliyoruz. Biliyorum, ben de belki bu videoyu durdurdum. Yani aradan bayağı zaman geçti desem yeri var dostlarım. Şu an akıyor. TX'lerimiz geliyor. Hatta şuradan görüyoruz. Daha demin boşuna şey almadık. AVL faucet almadık.
Şöyle bir sayfayı inleyip size göstereyim. O bizim 0.4 0.4 kullandığımız dostlarım Avail, bu aslında buradan çekiliyor. Buradaki Avail tarafından sizin TX gönderimleri işlemlerini hallediyor kendisi burada. Tıkır tıkır gönderim yapıyor. Burada işte siz yaptıkça burası azalmaya devam edecek. Siz miktarı azaltabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Lakin tavsiyem miktarı biraz azaltmanız olabilir. Çünkü yetmez yani. Aradan bir yarım saat sonra 0.86'ya düştü. Hani hesaplasak biz uzun bir süre götürür. Bayağı bir saat götürür lakin pek fazla dayanmaz. Siz gönderilecek miktarı azaltarak daha az olmasını sağlayabilirsiniz. Daha fazla uzun süreli gitmesini sağlayabilirsiniz. Ben yüksek girdiğim için bunlar olmuş oldu. Daha düşük yapabilirsiniz ya da elinizde Tuning faucetinden fazla token varsa dostlarım bunu kullanabilirsiniz. Bizim elimizde, ben bu videoyu kullandığım için yeni bir cüzdana giriş yaptım. Bu cüzdanı istedik. Bu cüzdanda olan buydu. Ve şuradan da faucet'ten göstermek istedim. 24 saat içinde zaten claimledim. Bu sana sıkıntı yaşatabilir diyor. Siz miktarı azaltabilirsiniz. Restart atabilirsiniz. Miktarı azaltıp restart atarsınız. Yani ondan sonra node'unuz yine çalışmaya devam eder. Lakin bu sefer TX'lerin miktarını, yani TX'lerde gönderilecek token miktarını düşürmüş olur. Daha uzun süreli 24 saatte doldurmasını sağlarsınız. Her 24 saatte bir de kendinize bir alarm kurarsanız buraya gelirsiniz. Tuning Faucet üzerinden tokenlarınızı istersiniz. Şöyle bir station programına bakalım. Bakın burada 100 puanımızı kazanmışız. Bizim yansımış ve şu an bizim yaptığımız TX'lerden mesela şunu göstermek isterim. Diyor ki Verify Pod yaptım. Bakın buraya hemen yansımış. Verify Pod'dan 2 puan kazanmışım. Bizim node'umuz, buradaki bu rollup'imiz ne kadar uzun süre giderse o kadar fazla puan toplamış olacağız. Çok da ileri gitmiş olacak. Bu bizim için güzel haber demek. Station created, points collected diyor. Ne mutlu bize. Bu videoluk dediğim gibi bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Bir şey olduğunda restart atabilirsiniz. Zaten Gökhan Hoca direkt buraya yazmış. Durabilir, sıkıntı olabilir. Durursa dostlarım bunu yapmak istiyorsanız direkt buradan track serviste çalıştırma yapın. Bir daha buradan restart atmayın durarsa. Serviste çalıştın, direkt bu işlemleri halledin. Kendisi buradan otomatik restart alsın. Çalışmadığını görürse restart versin sisteme. Bunu kullanıp buradakileri yapıp geri loglara bakabilirsiniz. Bu sayede siz ellemenize gerek kalmadan otomatik kontrol yapıp çalışmıyorsa restartını kendisi atmış olur. Bu videoluk bu kadar. Sağlıcakla kalın. Umarım puanlarınız güzelce gelir. Kripto Uzmanı'na abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz diyorum. Yine bir sorun olursa, farklı sorunlar çıkarsa buyur yaz. Lakin yine bir parantez açalım. Videoyu kapatamadık ama eğer kod hatası alırsanız dostlarım lütfen yorumlara yazmayın bunu. Yorumlarda bu YouTube bunu spam olarak algılıyor ve bana göstermiyor. Yani bunu spam bölümüne atıyor. Benim de spam bölümünü kontrol edip size cevap vermem çok uzun sürüyor. Buyur gel Telegram'a. Açıklama kısmında bulunuyor. Gel sor. Elimizden bir şey geliyorsa biz söyleyelim. Gelmiyorsa bilebilecek insanlara yönlendirelim. Çalışmasını sağlayalım. Diyebileceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.